Teşekkür ederim. Şimdi Yükseliş Partisi bir itirazın ve isyanın sonucunda oluşmuş bir siyasi
Ee,
adaletsizliğe, liyakatsizliğe e, ve yolsuzluğa e, bir itirazımız var. Bunu şu anda e, maalesef en e, acı şekilde yaşıyoruz hepimiz. Yükseliş Partisi'nin kuralı yaklaşık on bir ay oldu. E, gerçekten vatansever arkadaşlarımızla beraber, e, bunlar da eski e, siyasetçiler var aramızda, e, kurucularımız arasında e, emekli var, işçi var, ev hanımı var e, ve gerçekten bu millete hizmet etmeyi şiar edinmiş, bu vatana hizmet etmek isteyen çok değerli arkadaşlarımız var. on bir ay oldu Yükseliş Partisi'nin kuralı e, ve üç temel ana prensibimiz var bu Yükseliş Partisi'nin: adalet, ahlak, disiplin ve hizmet e, şeklinde. Ve parolamız da çok güzel. Türkiye için yükseliş vakti diyoruz e, ve yükselişe geçeceğimizi umuyoruz inşallah. Tabii şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki Yükseliş Partisi'nin kuruluş amaçlarından bir tanesi de e, geçmiş zamanlardan itibaren bu milleti her dönem e, böldüler, parçaladılar, e, sağıyla, soluyla, Alevisiyle, Kürdüyle hep kutuplaştırdılar. Bunun da acı izlerini hala yaşamaktayız. Maalesef siyaset kurumu da, maalesef diyorum, çok e, kirlendi, pislendi, adeta e, bir rant kapısı haline dönüştü. Ayrı bir sektör haline geldi. Biz bunları gördüğümüz için de e, herkes bir köşe başını tutmuş, hiç kimseye orayı kaptırmıyor. Millete hizmet etmek için partilerde yarışan bazı arkadaşlarımız, dostlarımız bir türlü istedikleri yere gelemiyorlar. Çünkü dediğim gibi herkes bir köşe başını tutmuş, hiç kimse yerinden oynamak istemiyor. Dolayısıyla bir kutuplaştırma söz konusu, bir ayrıştırma söz konusu. O yüzden biz bu Yükseliş Partisi'nin kuruluş amaçlarından birisi de Edirne'den Kars'a, Trabzon'dan Hatay'a seksen dört milyon nüfusumuzla yedi yüz seksen bir milyon metre, yedi yüz seksen bir bin metrekarelik coğrafyamızda bir bütünleştirici, bir birleştirici, Kürdüyle, Türküyle, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisiyle biz bu coğrafyada yaşayan, barış içerisinde yaşaması gereken ki önceki dönemlerde biz bunu yaşamışız zaten. Bu şekilde bir bütünleştirici, bir birleştirici siyaset e, izleme noktasında hareket eden bir partiyiz. O yüzden e, teşkilat konusunda şu anda ciddi anlamda bir yol kat ettik. on bir ay içerisinde kırkın üzerinde e, il ve ilçelerinde teşkilatlarımızı kurduk. Tabii yani eğer istemiş olsaydık şu anda seksen bir ilde bu teşkilatlarımızı oluşturmuştuk. Ancak biraz daha liyakat esasına dayalı bu e, Bulunmuş oldukları il ve ilçelerde e, oranın eksiklerini bilen, e, orada yapılması gerekenleri analiz eden dostlarımızı seçmeye çalışıyoruz. E, bir sebebi de e, ileriki bir adım sonrasında, ileriki dönemlerde bu kişilerin e, orada yönetici, milletvekili veya belediye başkanı olmaları durumunda e, liyakat esasına göre belirlemeye çalışıyoruz. O yüzden biraz inceleyip sık dokuyoruz. Şu an dediğim gibi e, il ve ilçelerde kırkın üzerinde bir teşkilat yapımız var e, ve bu şekilde devam ediyoruz. Kutuplaştırma siyasetini reddediyoruz. Ayrıştırıcı siyaseti reddediyoruz. Biz birleştirici ve bütünleyici bir siyasetten yanayız. O yüzden özellikle kanayan yaramız bu terör belası. Ee, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgemizde bu terörden dolayı çok göç, göç verdi. Buralardaki e, özellikle tarım ve hayvancılık konusunda üretim anlamında çok sekteye uğradı. Orayla alakalı tabii ki projelerimiz var. Ee, yani partimizin şu an Ar-Ge birimleri çalışıyor. Bununla alakalı projeler üretiliyor. E, ileriki dönemlerde de bunu zaten bir kitapçık haline getirip e, biz bunları yayınlayacağız, e, dağıtacağız. E, bu Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde ciddi anlamda yatırıma ihtiyaç var. Yani e, tekrar e, köye dönüş bir projesi bu. E, burada e, hem tarımda, ziraatte, hayvancılıkta ve organize sanayi e, bölgesi olaraktan buraya ciddi yatırımlar yapılır ise e, yani o göçü hem engellemiş oluruz, hem e, oradaki e, üretimi artırmış oluruz. E, bu da tabii ki oranın kalkınması, oradaki işsizliğin önlenmesi e, ve oradaki insanların e, refah seviyelerinin yükselmesi anlamına gelir. E, bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki biz bölgesel olaraktan önce bu e, üretim noktasında, e, şunu da hani altını çizerekten belirteyim. Biz e, üretimle alakalı da bir bakanlık düşünüyoruz. Bir üretim bakanlığı. E, hem katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi hem de e, tüketime dayalı ürünlerin üretilmesi konusunda e, bir üretim bakanlığı oluşturacağız ve bölgesel bir kalkınma planı. Yani önce köylerden, ilçelerden, illerden komple, yani tabandan yukarıya doğru bir e, üretim anlamında bir kalkınma planı düşünüyoruz. Tabii ki bu terör belası e, yıllardır dediğim gibi kanayan bir yaradır. Bununla alakalı da e, ciddi anlamda projeler üretiyoruz bu terörle mücadele konusunda. E, tabii bu sadece gidip de e, orada terörle e, mücadele konusunda hani silahlı çatışma değil. E, bu daha çok diğer e, ülkelerin de bu işin içerisinde olduğunu biliyoruz zaten. Bunlarla diyalogları geliştirerek e, bunu e, hiçbir vatandaşımızın, Mehmetçiğimizin gözünde yaş olmadan bunu e, bitirmek için tabii ki bu mücadeleleri yapacağız, vereceğiz ve en önemlisi oraya köye dönüş projesiyle e, bunu hayata geçireceğiz inşallah. Şimdi iktidar neden güçlü? Muhalefetin yetersiz oluşundan dolayı güçlü. Yani bunun başka bir sebebi yok.
Evet.
Yani bugün ana muhalefet e, partisi lideri eline döviz alarak, e, pankart alarak adalet yürüyüşü yaptı biliyorsunuz. Ama kendi partisinin içerisinde adaleti sağlayamadı.
Dolayısıyla şimdi biz e, biraz önce ittifak konusundan böyle bahsederken biz hiçbir ittifaka yakın e, değiliz anlamında bu şekilde söylüyoruz. Yani içerisinde bulunan e, sıkıntılardan dolayı biz onlara yakın değiliz. Çünkü onların siyasi düşünceleri, siyasi fikirleri bize uymuyor. Milletimize uymuyor. Yani ana muhalefet gibi düşünemiyoruz çünkü o sadece bir kesime hitap ediyor. İktidar gibi düşünemiyoruz, o da bir kesime hitap ediyor. Dolayısıyla biz herkesi kucaklayıcı bir siyaset olsun istiyoruz. Yani e, rant kapısı olmasın siyaset. Farklı bir sektör olmasın. İnsanlar orada e, sadece para kazanmak için gelmesinler.
Peki
Ve gerçekten oraya gelen insanlar projeyle gelsin ve millete hizmet etsin. Bu anlamda biz bir devrim niteliğinde bir şey yapıyoruz.
iktidar başkanım, evet buyurun başkanım.
Buyurun. Evet.
Şimdi e, iktidar ve muhalefetten bahsetmişken e, dün e, bu hafta Cumhuriyet Halk Partisi bir kanun teklifi verdi başkan. E, başörtüsüyle alakalı. Bugün e, Cumhurbaşkanı da e, gelin anayasaya e, koyalım bu maddeyi dedi. E, kalıcı olsun dedi. E, muhalefetin ve iktidarın böyle kanun e, çıkarmalarda o verirse o kabul etmiyor. Onun teklif ettiğini e, bu konuda yani başörtüsünün sizce anayasada mı e, anayasaya mı eklenilmesi lazım yoksa kanun olarak mı çıkması lazım?
Şimdi şöyle, her milletin e, her milletin kendine özgü hasletleri, gelenekleri, görenekleri, adetleri vardır.
Bundaki görüşler.
Türk milletinin de ona göre bir geleneği, göreneği vardır. Ona göre hareket etmesi lazım. Aslına bakarsanız burada e, hani şu an öyle bir konu yok, öyle bir gündem yok. Tamamıyla gündem değişikliğiyle alakalı bir ortaya bir atılmış bir laftır bu. Bir sözdür. E, Sayın Kılıçdaroğlu pası verdi, e, Cumhurbaşkanı da gol attı. Yani bunu bu şekilde yorumluyoruz. Çünkü e, şu an gündemde başörtüsüyle alakalı bir konu yok ki. Yani durup dururken neden e, bu kabuk tutmuş yarayı neden e, tekrar kaşıyıp kanatmak için uğraşıyorsunuz? Yani bu şu an Türk milletinin, Türkiye'nin öyle gündeminde başörtüsü yok.
Evet.
Şu anda insanlar e, kılık kıyafete bakmıyorlar. İnsanlarımız şu anda ciddi anlamda e, ekonomik kriz içerisindeler. Aldıkları maaş yetmiyor.
Evet.
Bakın ben bugün baktım, e, hemen buradan söyleyelim, işsizlikle alakalı mesela ya da e, asgari ücretle alakalı. Şimdi açlık sınırımız Türkiye'de altı bin sekiz yüz kırk lira. Bakın açlık sınırı şu anda beş bin beş yüz lira e, asgari ücret ama açlık sınırımız altı bin sekiz yüz kırk lira. Yoksulluk sınırımız yirmi iki bin iki yüz seksen lira.
Bekar bir kişinin aylık e, maliyeti sekiz bin dokuz yüz otuz lira. Şimdi biz bunları konuşmamız lazım. Yani insanlarımızın başörtülüydü, açıktı, bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı. Biz şu anda insanlarımızı nasıl rahata erdirebiliriz? Bunlara, işsizlerimize nasıl bir iş sunabiliriz? Ciddi anlamda ülkemizden bir beyin göçü yaşanıyor. E, bunu nasıl durdurabiliriz? Yani bizim bunlara daha çok odaklanmamız lazım. Bunları gündemimize almamız lazım. Önce işsizliği önlememiz lazım. Ekonomik krizden nasıl çıkarız onların için adım atılması gerekiyor. Ee, öğrencilerimizi e, eğitimle alakalı bir sürü sıkıntılar, problemler var. Bunu nasıl daha iyi şekilde düzenleriz? Üniversiteden mezun olanlara nasıl iş verebiliriz? Şimdi bizim problemlerimiz bunlar. Durup dururken kalkıp da başörtüsüyle, e, açığıyla, kapalısıyla bunlarla uğraşmanın ne yeri ne de zamanı. O yüzden bu sadece gündemi değiştirmeyle alakalı bir problemdir.
Evet.
Biz bunlara takılmıyoruz. Onlar istediği şekilde konuşabilirler, istedikleri şekilde gündem değiştirebilirler ama asıl konu yerinde duruyor. Bizim amacımız da Yükseliş Partisi olarak milletimizin refah seviyesini yükseltmek için nasıl adımlar atarız, biz onlara bakıyoruz. Biz Anadolu insanıyız. Anadolu'nun sorunlarını bilen ve bu sorunlara çözüm odaklı yaklaşan insanlarız. O yüzden diğer hiçbir parti, hiçbir lider bizi ilgilendirmiyor. Onların görüşü, fikri bizi bağlamıyor. Çünkü biz gerçekten dediğim gibi dört ana prensiple yola çıkıyoruz. Türkiye için yükseliş vaat ediyoruz ve gerçekten e, siyasetimizi bu şekilde değerlendiriyoruz. Şunu da son olarak söyleyeyim. Biz bu şekilde duruşumuzu gören e, birçok siyasi partiden, yani isim vermekte hiçbir bahis yok. E, A K P'den olsun, C H P'den, İYİ Parti'den Yükseliş Partisi'ne ciddi anlamda katılımlar var. Çünkü biz hiç kimseyi ayrıştırmıyoruz. Herkese bu kapı açıktır. Çünkü bu e, milletin kapısı. Bu, bu e, kapıya gelen herkes, Yükseliş Partisi'ne gelen herkes kendinde bir şey bulacaktır. Çünkü biz onlar için bir şeyler yapmak istiyoruz. Biz Anadolu insanıyız dediğim gibi, yani onların e, sorunlarını biliyoruz, o coğrafyayı tanıyoruz, neler yapılması gerektiğini analiz ediyoruz. Dolayısıyla millete hizmet konusunda elimizden ne gelirse yapacağız. Şu ana kadar süre gelmiş siyaseti benimsemiyoruz, değiştirmek istiyoruz. Her şey değişti, dünya değişti, insanlar değişti, görüşler, fikirler, her şey değişti. Biz daha müreffeh bir ülke olmak istiyoruz ve güçlü bir ülke olmak istiyoruz. Güçlü bir Türkiye olmak istiyoruz. Bunu Allah'ın izniyle yapacağız biz. Son olarak buradan tüm izleyicilerimize e, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olsunlar. E, hiç kimse merak etmesin. Türkiye sahipsiz değildir. E, biz geleceğimiz için bu sorumluluğun altına girdik ve bunu da Allah'ın izniyle sürdüreceğiz. Milletimize hizmeti en güzel şekilde yapmak için mührümüzü vuracağız inşallah. Yükseliş Partisi Türkiye'nin yükselişinin başlandığı, startını verildiği yerdir. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.